Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı defterleme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizim yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve Evinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bizi Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kıskandırma işlemini anlatıyorum. Eğer ki birini kıskandırmak istiyorsanız, kendinizi imlendirmek istiyorsanız bu hazırladığımız vekfi yanınızda taşımanız yeterlidir. Şimdi burada nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin ortadan kalktığını, herkesin sizin kıskandığını göreceksinizdir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zavva bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalında beni takip etmek, beni takip edip sorunuzu sorduğunuzda her gün ücretsiz yıldız zavva bakımını yapıyorum. Bizi takip edin, sorularınızı sorun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirme yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu demeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.